Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bugün ekmek pidesi yapıyorum. Bayat ekmeğim var. Böyle içine de biraz böyle kavurma koyacağım. Ondan sonra soğanım var, biberim var, domatesim. Allah ne ki vermişse. Kaşarım var. Ekmeğimi böyle açtım. İçine biraz tereyağı süreceğim. Daha lezzetli olsun diye. Bu şekilde yapacağım. Yağladım. Öncelikle içine biraz kaşar koyuyorum. Kaşarımı rendeledim. Bazen ekmek fazla oldu mu buzluğa atıyorum. Sonra çıkartıp böyle değerlendiriyorum. Güzel bir kahvaltılık oluyor. Hem de ekmeğimiz ziyan olmamış oluyor. Şimdi üzerine etlerimi koyuyorum. Kuru etlerimi. Hepsini bu şekilde dizeceğim. Şimdi üzerine soğan koyacağım. Soğan da ayrı bir lezzet verir. Yani o isteğe bağlı. İstemesen koymayabilirsin. Ama çok lezzetli oluyor. O kendi tercihine kalmış bir şey. Bazen sevmiyor pişmiş soğanı. O yüzden kendi tercihine. Arkadaşlarım, yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız, destek olursanız çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi ben üzerine de domates yerleştireceğim. Yani Allah ne ki vermişse, evinde ne varsa onu koyabilirsin. Yaptım. Şimdi üzerine hafif pul biber, domatesle soğan olduğu için hafif bir tuz sepeceğim. Çok hafif.
Üzerine hafif bir pul biber döktüm. Şimdi biraz da karabiber. Böyle acılı oldu mu daha da güzel oluyor. Şimdi üzerine kaşarını güzelce yerleştiriyorum. Güzel bir kahvaltılık oluyor. Gayet de güzel oluyor. Üzerine hafif böyle toz biber serpiyorum. Çok az. Daha da güzel kızarıyor, daha da güzel rengi oluyor. Şimdi ben bunu 180 derecede üstü eriyip kızarana kadar pişiriyorum. Üzerine hafif de böyle az bir yağ koyuyorum. Öyle küçük küçük. O da isteğe bağlı. Böyle minik minik. Biraz daha lezzet olsun diye. Evet, pidelerim pişti. Şimdi böyle dilimliyorum. Biraz tabağıma alıyorum. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.